Herkese yeni videomuzdan merhaba. Umarım hepinizin en başta sağlığı, huzuru, keyfi yerindedir. Pek tabii farkındayım. Bayağı böyle kaç haftadır özellikle zorlayıcı etkilerden bahsediyoruz. Bu haftaki yorumlarda da özellikle Kova dolunayının etkilerinin hayli yoğun olduğunu söyleyerek videoya başlamak istiyorum. Pek tabii bakalım haftamızın genelinde ne var? Bu hafta hep birlikte 8-14 Ağustos haftasını yorumluyor olacağız. Fakat onun öncesinde şöyle minicik bir duyuru yapmak istiyorum sizlere. Özellikle de astrolojide aşk, ilişkiler, evlilik konularını merak edenler varsa aranızda pek yakında sizler için çok güzel bir online seminer sunuyor olacağım. Onların hazırlığı içerisindeyim. Merak edenler Instagram adresimden bana ulaşıp detaylı bilgiye ulaşabilirler. Instagram adresim aşağıda bilgi kısmında yazıyor zaten. Dilara Topcan diye aratırsanız bulabilirsiniz. Ve aynı zamanda beni Instagram'dan da dilerseniz takip edebilirsiniz. Çünkü orada da yine farkındalığa dair, yine astrolojiye dair paylaşımlarda bulunuyorum. Elimden geldiğince şöyle burada genel yorumları yapıyoruz çünkü, ama gün be gün biliyorsunuz çok daha böyle detaylı yorumlar yapmamız gerekebiliyor. Elimden geldiğince orada diğer alanlarla da alakalı yapmış olduğum çalışmalarla da alakalı ve diğer <laughs> mesleklerimle de alakalı diyebilirim sizlere paylaşımlarda bulunuyorum. Ama lütfen seminer detayını unutmayın. Bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Çünkü hayli böyle derinlikli bir seminer hazırlıyorum sizler için. Pek yakında kısmet olursa zaten içeriğini de paylaşıyor olacağım. Çünkü birçok kişinin, esasında birçoğumuzun hayata dair merak ettiği ana temaların başında geliyor ilişkiler. Birçok kişi de zaten genellikle yorumları da ilişki, aşk temaları üzerine de dinleyebiliyor. O nedenle muhakkak astrolojiden de bu konuda faydalanmak, bu konuyla ilgili bizlere neler sunuyor onların farkında olmak çok önemli bana kalırsa. Dediğim gibi yakında detayları paylaşacağım ama şimdi biz videomuzda 8-14 Ağustos haftasını şöyle bir yorumlayalım bakalım <laughs> bu haftaki zorlu etkiler nelermiş, ama lütfen bana kızmayın. Tabii ki gökyüzünün enerjilerini anlatmaya çalışıyoruz ve her defasında hani farkındalıklı bir şekilde de bize acaba ne anlatmaya çalışıyor sistem, ona dair de aklımın erdiğince hani sizlere bazı böyle şeyler sunmaya çabalıyorum. Şimdi başlayalım özellikle pazartesi günümüzle birlikte. Şimdi pazartesi 8 Ağustos pazartesi gecenin ilerleyen saatlerinde Güneş'le Kiron'un, biliyorsunuz Kiron da retro gökyüzünde, Şiron diye de duyuyor olabilirsiniz. Kiron'u yaralı şifacı deriz. Onu da alakalı ayrı bir video çekmek lazım. Çünkü onu da yakından tanımak gerekiyor bana kalırsa. Bu ikilinin 120 derecelik uyumlu açısının kesinleşeceğini görüyoruz gece ilerleyen saatlerde. Yani ana hatlarıyla aslına bakacak olursanız haftamıza enerji yayılıyor. Bu enerjiyi haftamızı genelde hissedeceğiz ama özellikle pazartesi günü Böyle şifa temalarına dair, egomuzu şifalandırmaya dair özellikle bir konuyla alakalı iyileşmeye dair güzel gelişmeler yaşayabiliriz. Hep deriz hani böyle kendimizi şifaya açalım, şifalanmaya izin verelim diye. Çünkü hepimizin aslında haritamızda derler, kironunuz varsa muhakkak yaralı bir tarafınız vardır. Birçok kişi yarasını görmeyi tercih etmez diye yaşamaya devam eder, görmez, yüzleşmez, halı altına atar. Sonra işte bizim bu bahsettiğimiz tutulmalar, onlar bunlar şunlar tetikler ve artık geç bunu çöz noktasına getirir bireyleri. O nedenle hepimizin yapması gereken aslında gün be gün o şifa alanını kendimize açmak. Bu da ayrı derin bir konu ama özellikle pazartesi gününü kendinizi şifalandırma konusunda lütfen ödüllendirin. Özellikle evet hafta başı ilk iş günü vesaire diyebiliyoruz ama çoğu zaman öleceğimizi unutarak yaşıyoruz. Gerçek anlamda bir tatil yapmamışsanız lütfen bu hafta yapın. İlla ki para harcayarak bir tatil yapmaktan bahsetmiyorum. Gerçekten dinlenmekten bahsediyorum. O zihin kalıplarımızı yapmam lazım, etmem lazım. Bunları aslında kırmak lazım. Çünkü bunları da hep biz insanoğlu oluşturduk. Bugün işte yaşam zor, hayatın gerçekleri dediğimiz şeyler de hep bizlerin üretimidir baktığınızda. Kimse bunları yazılı bir şekilde vermedi. Dünyanın kurallarını bu şekilde koymadı. O nedenle hani uyanış deriz ya, bir şeylere uyanmak. Lütfen artık birazcık minik minik gerçek, esas olan gerçeğimize uyanmaya başlayalım. Bu konuyla ilgili birçok bilgi var. Eminim takip ediyorsunuz zaten. İnternet üzerinde var, kitaplar var. Bolca okuyun, kendi akıl süzgecinizden geçirmeyi bilerek ama bilgiyi kabul edin. Çünkü her popüler olan, her öne çıkanın söylediği de doğru değildir. Onun lütfen bilincinde hareket etmemiz gereken zamanlardayız derken lütfen şifanızı seçin pazartesi günü ve bu hafta genelinde. Çünkü bu hafta yine sistemsel bazda böyle sarsılmaya devam edebileceğimiz etkiler söz konusu. Belki sarsıyor bizi ki üzerimize bize ait olmayan şeyleri dökelim, hafifleyelim, kurtulalım diye. O nedenle şifalanmaya lütfen açılın. Özünüze dönüp, buraya ruha dönüp, kendimize dönüp aslında kendi şifamızı keşfetmeye açılmamız gereken, kendimizi açmamız gereken bir hafta başı enerjisiyle buluşuyoruz derken bu sefer salı günü sabahın erken saatlerinde Venüs ve Plüton'un karşıt açısının kesinleşiyor olduğunu görüyoruz ve yine bu enerji aslına bakarsanız haftanın böyle ortasına kadarki zaman diliminde hayli aktif bir şekilde gündemimizde yer alacak gibi görünüyor. Birazdan değineceğim detaylarına. Böyle yani hafta genelinde diğer olacak olan şeylerle de bağlantılı durumlara. Şimdi Venüs nedir? İlişkiler, Plüto'da krizler, dönüşümle alakalı. Bu uyumsuz açı pek tabii ilişkiler ve para konuları, Venüs'ü para konularına da sayarız. Para konularında bahsederiz Venüs'le ilgili biliyorsunuz. Bu konularla bağlantılı ciddi dönüşümsel krizlere açık bir haftadayız. Özellikle Bu hafta bir de biliyorsunuz Kova Dolunay'ına geleceğim. Biraz sonra Cuma günü gerçekleşecek. Ondan da bahsedeceğim. İlişkiler anlamında ciddi krizli dönüşümler söz konusu olabilir. Bitişler, kopuşlar olabilir. Özellikle ilişki konularında şüphe ve kıskançlık temalarına hayli dikkat etmemiz gereken bir haftadayız. Takıntılara çok dikkat etmemiz gereken bir haftadayız bu hafta. Özellikle de böyle ilişki konularında şiddet temalarına da dikkat etmemiz gereken enerjilerin aktif olduğunu söyleyebilirim. Bir de Kova dolunayımız da geliyor. Boşanma vakaları, ayrılık, dediğim gibi ilişki kopuşları son derece gündemde olabilir. Bu noktada da hazır ilişkiler seminerimizden de bahsetmiştik. Yani ilişki dediğimiz şeyde de aslında yine özümüzü tanımakla başlıyoruz. Yani özümüzü bilmeden birçok ilişki içerisine girebiliyor, kişiler savrulabiliyor oradan oraya ama hepsi günün sonunda kişiyi yine kendi özüne döndürmek üzere bir hizmette bulunuyor aslında. Yani ilişkiler bizim için gerçek anlamda çok kendimizi tanımak açısından çok önemli, değerli eğitim alanları. O nedenle ait hissetmediğiniz, orada tam manasıyla kendiniz olamadığınız ilişkilerde bu hafta dönün şöyle gerçekçi bir bakış açısıyla bakın diye tavsiye edebilirim sizlere. Öyle bir enerji ki bu enerji aslında ilişki ve para konularında bizleri küllerimizden doğurabilecek nitelikte. Ama ilk önce küllerden doğabilmek adına hani kül olmamız lazım, küle dönüşmemiz lazım. O hesap baktığınızda birazcık böyle bir şeyleri tam manasıyla bitirme ve bir şeylerden tam manasıyla kopma haftasındayız da diyebiliriz. Ve derken hemen de Perşembe günü bu sefer ikindi saatlerinde Güneş ve Uranüs'ün dik açısı dediğimiz kare açısının kesinleşiyor olduğunu görüyoruz. Bu temada yine haftaya enerjisini hayli yayarak bu enerjide hayli yayarak aktifliğini koruyor olacak ve Perşembe ikindi saatlerinde zirve noktasında olacak. Özgürlük ihtiyacımızın tavan yaptığı, artık o sabit tarafımızdan, kalıplarımızdan, konfor alanımızdan çıkmamızın gerektiği, burama kadar geldi dediğimiz enerjilerin söz konusu olabileceği enerjileri çalıştıracak bu enerji de bir de eklenince yeter artık noktası da diyebiliriz bu noktaya. Biraz böyle yine ayaklanma temaları, marjinallikle bağlantılı durumlar, yani çizginin dışına çıkmamızı gerektirecek durumlarla da karşılaşabiliriz. Ve derken Perşembe günü akşam 21.30'a Lefkoşa saatiyle ilişkiler aşk gezegenimiz Venüs'ün Aslan Burcu'na geçiyor olduğunu görüyoruz. Bu etkiyle birlikte baktığımızda yine Aslan ne temasını anlatır bize? Aşk, ilişkiler, çocuk konuları, hamilelik konularını sayabiliriz. Flörtler, eğlence, spor faaliyetleri, sanatsal konular hep bunlarla alakalı değil mi? Birazcık özle de alakalı, ben alana dönüşle de bağlantılı bir nebze. Ve bu geçişle birlikte sevgi konuları, aşk konuları, yaratıcılık konuları, sanat, müzik, resim konularında hayli böyle desteklenmeye devam ediyoruz bu alanlarda. Güneşimiz de biliyorsunuz aslında. Derken Baktığımızda ama bir tık bu enerjiyle birlikte bu para harcama, lükse aşırı düşkünlük, kedilerimden ötürü tam böyle Venüs'ten bahsederken <laughs> kedilerden ötürü yine özür diliyorum sizlerden. Böyle yeni bir akşam saat çekiyorum videoyu ve onların böyle bir hareketli vakitleri. Dediğim gibi yine böyle sevgi konuları, sevgimizi gösterme konuları, lüks gibi konularla alakalı bir tık böyle abartılar sergileme konusunda dikkatli olmakta fayda var. Özellikle de güzellik, estetik konularında da daha fazla böyle güzellik, estetik konularına da bir nebze daha fazla ilgili olabilirken aslında bir nebze böyle abartıları da anlatabilir. O hususta dikkatli olmakta fayda var. Aşkta böyle gurur çalıştırabiliriz biraz fazla. O hususa da biraz dikkat edelim. Dediğim gibi para harcama konusunda dikkatli olalım. Derken biraz önce söylediğim gibi bu etkiyle de birlikte lütfen keyif almayı uzun bir zamandır ertelemişseniz zamanın tadını çıkarmayı, anda olmayı ve an içindeki neşeyi, coşkuyu, sevgi enerjisini fark etmeyi ertelemişseniz lütfen ertelemeyin. Ve imkanınız doğrultusunda lütfen keyif almaya, tadını çıkarmaya elinizde olan vaktin çalışın. Onu söyleyebilirim sizlere. Çünkü yaz da bitecek baktığınızda, sonra tekrar çalışma, yoğunluk dönemleri çok daha fazla aktifleşecek, tutulmalara yaklaşacağız vesaire. Lütfen biraz içinde bulunduğumuz zaman dilimlerinde bulunduğunuz anın tadını çıkarın derim. Ve gelelim Cuma gününe. Cuma günü Mars ve Neptün'ün uyumlu açısı günün ilk dakikalarında kesinleşiyor. Haftaya yayılıyor bu etki baktığınızda. Bir de pazar günü Mars ve Plüton'un üçgen açısı kesinleşiyor olacak. Gece yarısına doğruki saatlerde artık haftayı bu açıyla aslında tamamlayacağız. Mars'ın her ne kadar boğada da olsa diyelim ve her ne kadar da sevmediğimiz bir derecesinde olsa bu Algol'e, çünkü Algol'le kavuşacak bu hafta, odur mesele. Yine de aslında hedefimize yürümek, kararlılıkla hedefimize odaklı kalmak adına bizleri destekliyor olacak bir şekilde Mars. Evet diyecek ki özellikle Neptün'le olan uyumlu açısında hedefine yürü, hayallerine doğru yol almaya devam et. Özellikle sanatsal konularla ilgilenenler varsa aranızda lütfen hedefinizden vazgeçmeyin, ilerlemeye devam edin. Her ne kadar kumda yürüyor gibi hissetseniz de, biraz yavaşlatılsanız da ilerlemeye, yolunuzda ilerlemeye ama devam edin. Ve Plüton'la da uyumlu açısı pazar gece yarısına doğru saatlerde hani kesinleşecek. Gücünüz yerinde, en azından diyor ki sistem bize gücünüz yerinde.
Aksiyonlarınıza ilerleme şansını size veriyorum. Her ne kadar da yavaşlatsam da sizi, bilin ki her şeyin bir doğru zamanı vardır. Bu içinden geçtiğimiz zamandaki doğru ilerleyiş hızı da budur diyor. Sen yeter ki ama hedefine odaklı kal, hedefine doğru ilerlemeye devam et. En büyük mesajı da belki sabret, dayan, vazgeçme diyor bize sistem bu açıdan. Ve Cuma gününe geri dönüyorum. Kova dolunayımız Lefkoşa saatiyle sabah 04.35'te gerçekleşiyor olacak. Cuma günü. Ve bu Kova dolunayı pek de hoş bir dolunay değil. Kova burcunun 19 derece 21 dakikasında gerçekleşiyor olacak. Biliyorsunuz dolunaylar ay güneş karşıtlıklarıdır. Satürnyen bir dolunay. Ay, burada harita açık. Satürn'e kavuşmaya çok yakın. 3 derece var aralarında. Hemen hemen 3 derece diyelim. 3 dereceden de az. Ve bir müddet sonra Satürn'le net kavuşumunu gerçekleştirecek ay. Yani bu kavuşum güçlü bir kavuşum. Aynı zamanda baktığımız zaman geçtiğimiz haftadan beri hep bahsediyoruz zaten, geçtiğimiz haftalardan beri var olan Kuzey Ay düğümü, Uranüs, Mars üçlüsüne de kare ve Güney Ay düğümüne de pek tabii ki kare ve hepsi sabit enerjilerde gerçekleşiyor. Boğa, Kova, Aslan, Akrep akslarında gerçekleşiyor diyelim. Zor bir dolunay baktığınızda ve dolunay haritasında enteresan bir gösterge. Lefkoşa saatine göre çıkardığımız vakit 0 derece 20 dakika Aslan yükseliyor ve tam ASC çizgisi Venüs'te kavuşuyor. Venüs'te 0 derece 21 dakikada. Bu da enteresan bir anlam anlatıyor bize aslında. Bu dolunay temasının özellikle ilişkilerle bağlantılı olabileceğini anlatabiliyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi ilişkilerle ilgili uyarmıştım sizi. İlişkilerle alakalı özellikle bazı tamamlanışları gündeme getirebilir ve ilişkilerle bağlantılı olarak gereksiz ego çalıştırmayın da lütfen. Çünkü gereksiz ego çalıştırmaktan ötürü ben, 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 benim dediğim, benim dediğim demekten ötürü ve gerçek duyguları göstermemekten ötürü de bitmemesi gereken, belki daha ömrü olan ilişkileri de sonlandırma riski olabilir. O hususta da dikkatli olmakta fayda var. Zaten Dolunay Kova'da biliyorsunuz, yöneticisi Satürn'le kavuşmaya yaklaşıyor. Satürn de Kova burcunda retro vaziyette haritada. Ve Dolunay aslında haritanın 2-8 aksında gerçekleşecek. Yani halihazırda 1-7 aksı gibi görünüyor ama 3 derece toleransla, hatta 3 dereceden az bir toleransla 2. Ve 8. evler aksında gerçekleşeceğini görüyoruz. Yani direkt para, özdeğer, kaynaklar bu alanlarla alakalı, yani finans alanlarımızla alakalı bir büyük etkileri belki ortaya çıkacak. Zaten parayla ilgili sınanmaların devam edeceğini söylemiştik. Zaten Güneş yönettiği burçta, Güneş Aslan'da. Olumlu tarafıyla bu dolunayın Kiron'a uyumlu açıları var aslında. Haftanın başında bahsettiğim gibi o şifamızı seçme olgusu yine burada da altını çizerek ön plana çıkıyor olacak. Venüs'ün de aslında Jüpiter'le uyumlu bir açısı da var diyebiliriz. Yani iyimser tarafı seçersek, o bardağın yine o dolu tarafını da görmeyi de seçersek bu bahsedeceğim, şimdi bahsedeceğim etkilerin ekstra böyle gereksiz tuzağına düşmeyiz. Şimdi sert tamamlanışlar, böyle çok katı açılım ve bitişleri ortaya çıkarabilir. Bu dönemde uyarmıştık zaten Güneş'te, Aslan'da biliyorsunuz bu açı kalıpları son derece zorlu çalışır. Özellikle kalple ilgili sorunlar zirve noktaya çıkabilir. Zaten evet yaz aylarındayız, havalar da sıcak ama bir de enerjetik açıdan da göksel kombinasyonların olumsuz etkisi de büyük. O nedenle kalple ilgili sorunu olanların özellikle dikkat etmelerini tavsiye ederim bu zaman diliminde. Para konularıyla bağlantılı olarak çok sert açılımlar yaşayabileceğimiz, iflaslarla karşı karşıya kalabileceğimiz ciddi zaman dilimleri ve takip eden 2 haftalık zaman zarfı bu konuyla ilgili bizlere bazı uyarılarda bulunuyor. Bağımsızlık ihtiyacımızın tavan yapacağını da söyleyebiliriz. Depresif etkilere de çok dikkat. Ay Satürn'le çok yakın bir kavuşum içerisinde bu zaman dilimlerinde depresyon vakalarında da artışlar daha da fazlalaşabilir, gözlemlenebilir. Öfke patlamalarına dikkat etmek lazım. Kazalara, özellikle ölümlü kazalara da dikkat etmek gereken zaman dilimlerindeyiz. Ve yine depremden bahsedeceğim. Depremsel temalarda Dolunay ve Satürn var işin içerisinde. Zaten Kuzey Ay düğümü Uranüs Mars üçlüsünün kavuşumu hali hazırda. Evet. Kavuşumu hali hazırda aktif gökyüzünde. Güney Ay düğümü de kare hali hazırda aktif derken evet ilişki krizlerinden zaten bahsetmiştik. Kedimde Jüpiter belki bu bahsettiğimiz durumların üzerine bizlere uğur getirir. İlişki krizleri, boşanma vakaları, boşanmalarda artış diyebiliriz. Yani kısacası zorlu bir dolunayda bizleri bekliyor olacak. Ve derken haftaya dair son bahsedeceğim göstergede pazar günü akşam saatlerinde kesinleşecek olan Güneş ve Satürn'ün karşıtlığı. Bu da tokat gibi gelebilecek bir etki açıkçası. Otoriteyle bağlantılı yine problemler, sorunlar, Özgüvenle alakalı, kendi yaşam enerjimizle alakalı blokajlar, özgüvenle alakalı bloklanmalar söz konusu olabilir. Birazcık dikkatli olmakta fayda var. Mars'ın her ne kadar da ana hatlarıyla hani Plüton'la kesinleşecek olan uyumlu açısı pazar gece saatlerinde kesinleşse de bir de Neptün'e uyumlu açısı aktif olsa da yine Mars Algol'ün dediğimiz Algol sabit yıldızını bilirsiniz zaten. Kötücül bir yıldız. Onun üzerine doğru yol almakta olduğu için pek de hayırlı etkilerin ortaya çıkmayabileceği durumlarda ana hatlarıyla diğer göstergeleri de hesaba katarsak düşünebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. İyi tarafıyla lütfen kendi yolunuza odaklanmaya ve kendi yolunuzda ilerlemeye devam edin ve hiçbir şeyin, hani bu Güneş Satürn karşıtlığıyla da birlikte hiçbir şeyin yaşam enerjimizi, yaşam pırıltımızı söndürmesine izin vermeyelim. Lütfen biraz kendinize kalın. Dinlenmediyseniz gerçek anlamda dinlenmeyi de seçin bu hafta diyorum sizlere. Evet, benim ana hatlarıyla yeni haftamıza dair bahsedeceğim etkiler bu şekildeydi. Kısmet olursa inşallah önümüzdeki haftaki yorumlarla yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın.